Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir dayımızla D L S yirmi üç kapışmasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümidi, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben de iyiyim gençler. Daha fazla D L S için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyoruz sizlerden. Yorumlara da siz de oynuyor musunuz? Takımınızda kimler var? Hepsini yazın bakalım yorumlara gençler. Öncelikle arkadaşlar transfer markete geliyoruz ve görmüş olduğunuz gibi transfer markette Mbappe var.
Al kardeş al, Mbappe'yi de al. Al babuş.
Geçen hafta yorumlarda en çok Mbappe yazılmış. Ben de Messi'den sonra bu hafta sizlere Mbappe'yi getirdim. Yorumlara yazın bakalım gençler. Gelecek bölüm hangi süperstarımız gelsin? Her bölüm bir süperstar dedik. Ve boom dedik, görmüş olduğunuz gibi takımımız. seksen yedi Haaland, seksen altı Mbappe, seksen altı Messi. üç tane dünya starımız oldu. Daha Ronaldo, Neymar, Kante, Van Dijk, Dondurma hepsi gelecek. Ama her bölüm bir tane star dedik.
Ümidi, senin takım çok iyi. Birkaç tanesini değiştirmen lazım gene.
Evet, dayımız daha tam kasamamış gençler. O yüzden Pavard'ı alalım.
Ben bir Hakan Çalhanoğlu'nu aldım o orta kısma. İyi takım, çok kötü değil ama biraz senin şöyle bir ortalardan alman lazım eşitlemek için.
Tamam bak. İki tane sarı aldım.
Tamam şöyle iyi kardeş.
Hatta Lewandowski'yi de çıkarayım. seksen ikilik Chiesa'yı alayım.
Tamam.
Tamam.
Tamam kardeş.
üç starım var. Messi, Haaland, Mbappe. Dayının takımını da göreceğiz gençler. Haydin maça. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi dayı gücünün evindeyiz ilk maçta. Dayı gücü Şaplak City'ye karşı.
Haydi bakayım.
Takımlarımızı göreceğiz. İki tarafta sahaya çıkıyor. Mbappe'nin ilk maçı. Görüyorsunuz Haaland, Mbappe, Messi'miz var artık. üç dünya starımız var. Ve dayımızda da Haaland, Mbappe. Ee, yine beni gösterdi.
Oğlum bozuk lan bu oyun.
Ya arkadaşlar bug'a girdi, dayıyı göremedik ya. Dayıda da Ronaldo, Haaland.
Vay arkadaş ya, oyun oyun hep bana gıcıklık yapıyor.
Vay arkadaş.
Öncekinde de aynısını yapmışlar. Neyse Ronaldo, Ronaldo. Evet kaptık topu hemen.
Hadi beyler hadi.
Kardeş yürü lan.
Gençler dayımızda da Ronaldo, Haaland, Muhammed Salah falan var.
Ronaldo bırakmıyor. Bırakmıyor Ronaldo. Hadi.
Gönderiyoruz şimdi Mbappe. Ay.
Ya vallahi az daha gol yiyecektik ha.
Mbappe niye rövaşata çekmiyorsun oğlum?
Hadi kardeş haydi. Geçen hafta da yenildik zaten. O yüzden dolayı biraz bizim hareketli oynamamız lazım gençler. Şuradan.
Gençler perşem.
Haaland. Haaland kafayla Ronaldo'ya doğru. Şöyle bir. Haydi oğlum. Şuradan pasımızı da verdik. Aa hoca. Pa
Hiçbir şey yok hocam. Ankara Messi gönderiyor şimdi. Geçmedi be.
Hoca faul vardı orada ya.
Kaleci dik oğlum. Lan niye taça dikiyorsun? Ankara Messi verdi pasını.
Şuradan. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Oha. Haydi Berçi bastır oğlum.
Şuradan kardeş. Haaland git kendin. Git kendin Haaland.
Allah.
Allah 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 Allah.
Hadi lan.
Allah be! Sonuna kadar gidiyoruz, golümüzü atıyoruz Haaland'la. Kaleci çıkmıyor. Niye çıkmadın kardeş kaleciden?
E çıksam da gol atardı.
Baksana kardeş, bak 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 bak. Vuruyoruz ve golümüz geliyor. Haaland bir sıfır.
Vay be, vay be. Öne geçen dayı oldu.
bir sıfır gençler.
Haydi beyler.
Allah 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 Allah. Şuradan kardeş aldık.
Hocam bak yine girdiler. Şimdi Mbappe onu çok rahat alır.
Lan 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 lan.
Mbappe!
Mbappe abi nasıl veriyorsunuz bu kadar açık, nasıl veriyorsunuz ya?
Mbappe ikinci bomboş kaleye kaçırdın oğlum. Haydi beyler haydi.
Şuradan kardeş.
Messi uçamadı.
Açtık. Harikasın Ronaldo. Ronaldo harikasın. Ve gol geliyor.
Allah!
Gol! Gelişimizden belli zaten, adamı yeriz lan. Ronaldo'nun efsane pasıyla Haaland iki sıfır yapıyor durumu gençler. Bu hafta iyi bir şeyini, futbolcunu sileyim de öyle ya.
Gençler.
Kardeş üç kuruşa beş köfte ve gol geliyor.
Atamayana atarlar.
Helal lan. Allah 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 Allah.
Hadi beyler ama ya. Şurayı gördüm.
Allah.
Hadi Mbappe. Mbappe aldı.
Ya
Ama artık at ya.
Reina mı lan kalede?
Aa!
Bir daha çıkar Oblak, sen defans artık bittin ortağım sen.
Vallahi.
Şuradan kardeş harika.
Haydi Haaland akrebi vuramadı. Gönderiyoruz içeriye doğru. Ve kaleci Reina. Reina inanılmaz kurtarışlar yapıyor gençler. Mbappe üç tane boş kaleye atamadı.
Şuradan.
Hadi beyler.
Şöyle babuş. Koş Haaland koş. Allah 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 Allah.
Dön oğlum.
O! O!
Allah!
Haaland gol! <laughs> Gol geliyor. Efsane bir hatadan gol geliyor gençler. Oy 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 oy, bak vuramadı kaleci. Baskımızı yaptık orada. Haaland koşamadık ama abi üç sıfır ya.
Adamın her geldiği gol oldu, inanamıyorum ya. Ama gençler döneceğiz.
İlk da. İlk yarı üç sıfır, ikinci yarıya başlıyoruz gençler hemen.
Hadi Haaland ver şimdi pasını. Mbappe gidiyor, bomboş kale. Mbappe, Mbappe.
Ay!
Mbappe yetiştiremedi.
Kaleciyi çıkarttık. Mbappe bugün var ya bitirdi bizi.
Aynen Mbappe kaç tane kaçırdı şimdi yine Mbappe'de.
Şuradan kardeş.
Haydi Mbappe. Durma Mbappe.
Şuradan. Hoca hiçbir şey yok hoca.
Oo! Kırmızı.
Hoca hiçbir şey yok ya.
Ya sakatlama dayı, yeni aldık ya.
Böyle bir şey zaten biz şahata yaramıyor lan. Dört tane top kaçırdı, görmüyor musun?
Ve gençler dayı Mbappe'nin ayağını kırdı. Mbappe çıktı. Benzema girdi oyuna. İki gol atacağız abi.
Hadi kardeş.
İki gol atacağız.
Yapıştırın şuradan. Şuradan.
İndirin beyler şimdi. Hadi be Haaland be.
Şuradan ah.
Hakan çok, çok iyi aldık. Yürüyün beyler şimdi.
Şuradan o çok güzel kaydık.
Bir daha ver. Benzema. Benzema yeni girdi. Benzema gidiyor.
Şuradan oy.
Verdi pasını. Yine indiriyorlar. Hakem oynayın diyor.
Çok güzel avantajlı bir durum. Şuradan kardeş koş. Ronaldo bir koş lan. Oğlum bir koş, nasıl bir adam mısın?
Hadi Skriniar. Ye lan onu lan. O işte bu be.
Hadi be. Hadi be artık be. Oğlum ya. Bunu da atsak bitmişti vallahi ya.
Oy, çok iyi oldu.
Ronaldo nasıl kaçırıyor o topları ya?
Hadi beyler, Haaland hadi. İşte bu sekti. Haaland. Haaland gidiyor.
Ay tüh lan vay ağzını kırayım ya.
Ya vallahi ayıp. Vallahi ayıp ya.
Kırmızı mı? Hoca Rub Diaz'ı mahvettin hoca ya. Vallahi billahi ya. Çirkefliğim bu kadar ha. Dakika seksen bir gençler.
Evet gençler, ortamızı yapıyoruz. Hadi Benzema lan.
Oha, adamın kafasını kıracaktım Benzema.
Ulan Benzema. Bir tane atarsak geri döneriz. Bir gol lazım sadece.
Şuradan kardeş.
Hadi lan.
Haydi.
Bizde o.
Şuradan yürü.
Hakan Çalhanoğlu.
Şuradan harikasınız Ronaldo koş.
Upuzun gönderdi.
Koş Ronaldo. Ah Ronaldo ah.
Uzaklaştırın beyler.
Ah Ronaldo ah.
Haaland'a orası bomboş zaten. Yürü şimdi Haaland. Durma şimdi Haaland.
Şuradan Allah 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 Allah.
Bastır şimdi Haaland. Ver pasını içeriye.
Allah Allah. Hayır.
Vur Benzema artık ve gol!
Ah be. Ah be. Dakika doksanda gol yedik ama önemli değil. üç bir.
Karim Benzema. Çok kritik gençler.
Bunu da yemesek çok güzeldi ama Benzema.
Golümüzü atıyoruz doksanda. İlk maçı en azından üç bir kapatalım. Hocam bitirme la.
Hoca bitirme önemli değil. Biz zaten
Ve gençler ilk maçı dayı üç bir alıyor. Kameranın altına yazıyoruz. Şaplak City bir, dayı gücü üç. Bakalım ikinci maçta çevirebilecek miyiz? Ve gençler görmüş olduğunuz gibi ikinci maçımızdayız. İlk maçımızı dayı üç bir kazandı. İşte bizim takım artık Mbappe falan hepsi geri döndü.
Bezi de bir göster oğlum, insanlık öldü mü la?
Ve dayı yine göstermedi.
Gene
Yapacak bir şey yok gençler.
bozuk la oyun.
Haydi beyler şimdi var ya.
Allah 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 Allah.
Hadi Mbappe. Dokun. Mbappe çok hızlısın oğlum hadi ya.
Oy, çok güzel çıkarttık. Çok güzel kalecimizi çok güzel çıkartıyoruz. Şuradan kardeş. Harikasın, aradan kaç Haaland.
Kaleci.
Haaland koş.
Senin oğlum o. Bizim acil iki gol atmamız lazım gençler.
Ah be.
Hadi beyler hadi. Comeback atacağız. Tarihi comeback. Alaba bıraktı. Zuma bastırdık.
Hadi.
Alamadık, şimdi aldık.
Oğlum nasıl ol?
Haaland verdi pasını Mbappe'ye doğru. Haydi beyler bize gol lazım.
Koş aradan. Ronaldo koş.
Çıkar o.
Çıkmaz çıkmaz. Koş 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 koş. Ronaldo koş.
Şimdi upuzun gönderdik. Hadi Haaland.
Kardeş offside.
Haaland offside yok hocam.
Hoca offside.
Haaland, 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 Haaland verdi pasını.
Çok güzel. O yüzden dolayı var ya.
Ama şutu çekecek kimsecikler yok.
Şuradan. Ah be.
Aldım onu. Verdik pasımızı.
Artık offside yani hoca.
Hocam offside yok. Offside yok hocam. Haaland vurdu kaleci.
Lan nasıl offside yok ya, çıldıracağım ha.
Evet gençler baskılıyız. Alaba döndü. Mbappe aldı.
Oo!
Mbappe, Mbappe. Bir çalım. Vur Mbappe ya, bu kaleci neymiş?
Şuradan.
Ya gençler Mbappe'sin sen. Kalenin dibinden nasıl atamıyorsun ya?
<laughs> Allah'ım ya Rabbi ya. Reyna bugün şov yapıyor gençler. Yeminle var ya.
Hadi. Yine Reyna, yine Reyna, yine Reyna.
Maşallah ya, maşallah ya adam.
Kabul etmek istemiyorum bu olanları.
Oblak'ı şey bıraktı ya adam. Oo çok güzel.
Aa.
Şuradan vur oğlum, ah be, nereye vuruyorsun, Allah belanı versin Haaland. Bitirdin bizi Haaland.
Gençler ilk yarı bitmeden bir gol lazım bize.
Vay armut vay.
Hadi oğlum ya. Uzat Rodri. Uzatamadı. Kaleci dik.
Allah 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 Allah.
Oğlum taça dikme.
Otomatik dikiyor ya kardeşim.
<laughs> Aynen bu yıl taça dikiyor ya.
<laughs> Otomatik dikiyor mal gibi aynı.
Ya oyuncu olsa taça dikmesini anlayacağım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Diaz. Hataya zorlayın rakibi.
Şuradan kardeş. Harika, koş.
Orta geldi.
Ronaldo koş.
Kaleci uyuma oğlum. Ha şöyle ileri dik abicim ya.
Yok yok gene aynı.
Yok gençler.
Dakika kırk beş sıfır sıfır ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Biz kaleciyle iyi oyun kurardık. Bu kötü oldu.
Şuradan babuş.
Hadi Spinazzola aldı.
Şöyle ah be.
Chiesa yürüyün şimdi ve ilk yarı bitiyor. İnanılmaz goller kaçırdık.
Ah be ah be. Vallahi var ya.
Artık son kırk beş dakika gençler. Aha.
Lan ne oluyor?
Dayı hatayla başladı. Mbappe alamadı topu. Allah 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 Allah.
Şuradan. Haaland yürü.
Gönderdiler.
Harikasın Haaland.
Kaleci ye oğlum orayı.
Şuradan ah be koşsana Haaland lan, Allah belanı vermesin Haaland.
Güzel.
Nere ne yapıyorsun Haaland ya?
Topu aldık. Pavard. Gönder oğlum şimdi ileriye doğru. Haydi Mbappe kopar o topu. Koparamadı. Diktiler. Biz kestik. Pasımızı verdik.
Şuradan.
Hadi lan girin araya lan.
Şuradan. Koş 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 koş.
Tamam dön oğlum. Aman daha yeni iki maç gibi olmasın.
Şuradan.
Uzatın. Rodri bıraktı şimdi. Messi de oynadı aradan Haaland'a. Haydi Haaland. Yetişemezler sana Haaland. Vur Haaland. <laughs> Allah manyak ya.
<laughs> Ay, çıkarttım kaleciyi valla, bugün oyun yenmemiz için elinden geleni yapıyor gençler.
Beceriksiz. Ya Haaland nasıl bir noob'muşsun lan. Onu atsan maçı uzatmalara götüreceğiz lan.
Valla elimizden geleni yapıyor ya.
Şaka gibisin Haaland. Gençler görüyorsunuz.
Harika Haaland, bitir şu maçı artık.
Ne yaptıysak olmuyor.
Tanca gidiyor. Dakika altmış beş gençler, çok güzel.
İnanılmaz şeyler.
Şöyle kardeş haydi bakalım.
İnanılmaz olaylar. Allah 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 Allah. Ruben Dias döndü geriye. Şimdi diktiler.
Harika. İşte ve maçı bitiriyoruz.
Ya he, Ronaldo'da o hız nerede?
Allah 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 Allah. Allah be, vurdurmadılar Allah'ım ya Rabbi ya.
Şimdi upuzun gönderdik. Dokun o topa Haaland. Verdi pasını Mbappe ama offside.
Offside. Çok güzel.
Yok abi.
Çok güzel.
Ne yaparsak olmuyor.
Çok güzel. Şuradan kardeş.
Uzun gönderdiler.
Şöyle.
Pavard kafayı vurduk Mbappe. Mbappe de gönderdi şimdi Haaland'a. Haaland bomboş.
Allah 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 Allah.
Haydi Haaland, o sana hayatta yetişemez.
Allah Allah. Çok güzel.
Ve indiriyorlar.
Hoca topu kurtarıyoruz hoca. Hiçbir şey yok ya. Faul veriyor bak, kart bile vermiyor ya.
Yine indiriyorlar. Ankara Messi'yi topun başına çağırıyoruz. Haydi Messi!
Şuradan.
Adamın kafa yarıldı. Haaland çekti topu Haaland. Şimdi oynadı içeriye.
Az daha kendi kalesine atıyordu. Hadi beyler kornerden falan artık lütfen ya.
Şuradan kafayı vur.
Haaland. Abi niye kısa düşüyor bu kornerler?
Allah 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 Allah. Allah be.
Bir de kaptırsaydı var ya. Hocam. Lan nereye nereye?
Ronaldo koş.
Gönder kaleci.
Kardeş kaleci ne ara çıktı?
Uzatın. Hocam offside.
Offside yok ya. Başlayacağım ha. Dakika seksen beş olmuş, durum sıfır sıfır, bu nedir ya?
Evet gençler, upuzun gönderiyoruz. Haydi Mbappe pasını verdi. Messi Haaland'a çarptı. Haaland ve gol!
Son saniye böyle bir şey olmaz ya.
Fark bire iniyor. Fark bire iniyor. Bir gol daha atarsak maç uzatmalara gider.
Adamın kulağına çarptı, şuna bak ya. Önüne çıktı <laughs> vallahi ya.
Bir gol daha atarsak maç uzatmalara gider. Hadi beyler, şimdi genel skor üç iki.
Baskı istiyor ama bitirdik galiba bu saatten sonra.
Hadi beyler. Hadi beyler, daha seksen sekiz hadi. Allah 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 Allah. Allah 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 hadi la.
<laughs> Geliyoruz çirkeflikle bugün biraz da şans yanımızdaydı. O oyun bizden yanaydı gençler. Direkler olsun, her şey olsun. Ümide karşıydı ve ilk maç efsaneydik, ikinci maçta da bitirdik.
İki maçta da çok kazandık. Gençler dayının şutu bile yok, bakar mısınız?
<coughs> Var ya lan bir tane.
Hedefi bulan şut sıfır.
He.
Bizim altı şutumuz var. Biri direkt, iki tanesi bomboş kale. Haaland'la Mbappe bizi bugün bitirdiler. İlk maçı üç bir kaybetti, iki maçı, ikinci maçı bir sıfır kazandık ve toplamda üç iki kaybediyoruz gençler. Haydi bingoya. Ve gençler ben takımımı karıştırdım. Ee, ben kimi koruyorum biliyor musunuz? Haaland'ımı koruyorum.
Ben de ne diyorum biliyor musun? Sol forvet kardeş kim var? Forvete güzel birini koymuşsundur eminim.
Oo gençler, Allah'tan Messi ile Mbappe'yi tutturamadı. Gerisi umurumda değildi.
Kim vardı la?
seksen dörde bastığım defansif orta saha Rodri.
Olsun kardeş, defans da iyidir.
O da üzdü. Defansif orta saha Rodri çok iyiydi gençler. Rodri gelecek maç kırmızı kart cezalı oynamayacak ve Dayı'nın da Oblak'ı haftaya geri dönecek gençler. Daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Yapıştırın.
Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.